Merhaba değerli yatırımcılar, günaydın. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Güne sekiz bin üç yüz seksen altı nokta otuz üç seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin yüz yetmiş dokuz nokta doksan üç, en yüksek sekiz bin dört yüz doksan altı nokta kırk iki seviyesinden işlem görürken günü yüz elli dört nokta seksen dört puan yükselişle sekiz bin dört yüz seksen yedi nokta doksan sekiz seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin iki yüz seksen seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde iki nokta kırk beş üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin beş yüz doksan altı, sekiz bin yedi yüz beş ve sekiz bin dokuz yüz on üç seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir nokta yirmi sekiz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin dört yüz altı, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin iki yüz altmış, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin yedi yüz doksan dört seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta doksan sekiz üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on nokta kırk bir yükselişle on beş nokta altı milyar T L artarak yüz altmış beş nokta seksen milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz elli beş nokta yirmi milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde yedi artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde seksen iki hissenin fiyatı artarken on altı hissenin fiyatı düşmüş, iki hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese iyi günler, bol kazançlı günler dileriz.